Yaz tatilini Türkiye'de geçirmek isteyen binlerce gurbetçinin Kapıkule sınır kapısı geçişleri devam etti. Gurbetçiler vatana giriş yapmanın mutluluğunu ve gururunu yaşadı. Vatana özlemleri tarifsiz.
Vallahi size nasıl söyleyeyim bilmiyorum yani tekrardan vatanımda olmak, bayrağımı böyle dalgalanırken görmek inanılmaz bir duygu. Wunderbar yani was soll ich das sagen?
Yurda giriş yaptı, gözyaşlarını tutamadı. Vatan hasretiyle tutuşan gurbetçi özlemini dile getirmekte zorlandı.
Yani Kapıkule'ye böyle giriş yapınca bayrağımızı dalgalanırken görünce böyle acayip duygulanıyorum. Yani bir euronun 10 küsur TL olduğu aklıma geliyor. Yani 2000 euro ile yapacağım krallar gibi tatili düşününce böyle çok duygulanıyorum. Gözyaşlarıma hakim ola kusura bakmayın. Yani reisten önce neydi öyle bir euro 2 TL falan adam akıllı tatil yapamıyorduk. Şimdi yani reisten Allah razı olsun vatan aşkımız euro değerinde 10 kat arttı. Yani biz vatanımızı çok seviyoruz. Kıymetini bilsinler gerçekten yani. Gerçi her şeye zam gelmiş diyorlar. Benim bacanak dedi, aman bacanak dikkat et dedi, her şeyin fiyatı uçmuş dedi. Aufpassen bitte yemin olsun dedi, donunu bile alırlar dedi. Aman dikkat. Bu kısmı yayınlamasak mı acaba? Yanlışlıkla söyledim çünkü. Gerçekten bak. Ehrlich gesagt, versehentlich habe ich gesagt. Ciddi söylüyorum. Burayı keselim. Benim söylemek istediğim yani vatanımızın kıymetini bilsinler. Yani sevin ya. Bu vatan sevilmez mi ya? Bayrağa bak. O burayı kes. Burayı yayınlama. <coughs> Neyse öndeki araç gidiyor şimdi, yol açıldı. Benim gitmem lazım. Akrabalar bekliyor. Hadi Allah'a emanet olun. Vatanınızı sevin ama ha.